Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa on dokuz, soru kırk birde kalmıştık. Okuyalım sorumuzu. Sinirli matematikçi kendini sinir eden bir meseleyi unutmak için zihnini şöyle meşgul etmektedir. Aklından rastgele bir sayı tutmakta ve bu sayıdan geri geri sabit aralıklarla saymaya başlamaktadır. Bu sayıdan itibaren kaçar kaçar saydığında saymanın bir de biteceğini bulmaya çalışmaktadır. Örneğin matematikçinin aklından tuttuğu sayı on üç olsun. Geri geri ikişer ikişer sayma birde biter. Yine geri geri birer birer, üçer üçer, dörder dörder, altışar altışar veya on ikişer on ikişer sayarsa sayma bir sayısında biter. Fakat beşer beşer sayarsa sayma birde bitmez, üçte biter. Şimdi arkadaşlar bize verdiği örneği inceleyelim. Biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi on üç sayısı, bakın e, biz e, on üçten geri geri birer birer geldiğimizde birde biter mi arkadaşlar? Biter. iki, ikişer ikişer saymış olsak birde biter mi? Evet biter. Nasıl? ikinin altı katı on ikidir arkadaşlar. on üçe varmasında bir var. Bu şekilde de düşünebiliriz. üçün dört katı on iki. on üçe varmasında bir var. dördün üç katı on iki. altının iki katı on iki. on ikinin bir katı on iki arkadaşlar. Biz aslında neyi yazmış olduk burada? on ikinin pozitif bölen sayısını bulmuş olduk arkadaşlar, değil mi? on ikinin pozitif bölen sayısını bulmuş olduk. Aslında buradan elde edeceğimiz çıkarım ne? Bize verdiği sayı neydi arkadaşlar? on üç. Ama bize neyi yazdırdı bu? Bir eksiğinin pozitif bölen sayısı. O on üçün bir eksiği ne? on iki. Yani on ikinin pozitif bölen sayısını yazdırdı arkadaşlar. Anladık olayı herhalde. Okuyalım. Buna göre sihir, e, sinirli matematikçi aklından yüz yirmi bir sayısını tutarsa birde bitecek şekilde kaç değişik sayma yapabilir? E şimdi arkadaşlar bize yüz yirmi bir sayısını verdiyse biz ne yapacaktık? Bir eksiğini alacaktık. Nedir bu? yüz yirmi. E ben bunun pozitif bölen sayısını bulacağım. E yüz yirminin pozitif bölen sayısını nasıl bulacağım arkadaşlar? Öncelikle benim e, asal çarpanlarına ayırmam lazım. Ayırırsam ikinin küpü çarpı üç çarpı beş olur. Kontrol ederim. ikinin küpü sekiz, sekiz çarpı üç yirmi dört, yirmi dört çarpı beş. Sıkıntı yok. Evet. E şimdi biz pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? Pozitif bölen sayısını üstleri birer artırıp da çarpıyorduk. dört çarpı iki çarpı iki yani on altı. Aslında arkadaşlar bize çaktırmadan pozitif bölen sayısını buldurmaya çalışmış. Bunu, bu bilgiyi bize doğrudan sormamış da biraz dolambaçlı yollardan sormuş arkadaşlar. Zaten Ö S Y M'nin e, sıkça son yıllarda yaptığı şey arkadaşlar, bilgiyi doğrudan değil de yorumlatıp da sormaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, buna göre doğru cevabımız C şıkkı. kırk ikinci sorumuza geçelim. Ardışık iki doğal sayının kareleri toplamına eşit olan asal sayıya şık Pisagor asalı denir.
Buna göre en küçük üç basamaklı şık Pisagor asalı en büyük iki basamaklı şık Pisagor asalından kaç fazladır? Şimdi ardışık iki tane doğal sayı yazalım arkadaşlar. A ve A artı bir olsun. Bunların karelerini toplayacakmışız ve yine ne olacakmış? Asal sayı olacakmış arkadaşlar. Tamam. altıdan başlayalım. altının karesi artı yedinin karesi ne yapar arkadaşlar? seksen beş yapar. üç basamaklı sayıya ulaşamadık. Biraz daha büyütelim. yedinin karesi artı sekizin karesi ne yapar? kırk dokuz, altmış dört daha yüz on üç yapar. Evet, yüz on üç sayısına ulaştık arkadaşlar. Bize şimdi üç basamaklı en küçük sayıyı istiyor ya. E şimdi daha yukarılara çıkmadan önce bir de yüz on üçün asallığını kontrol edeyim. Eğer asalsa daha yukarılara çıkmama gerek kalmayacak. yüz on üç sayısı asal mı arkadaşlar? Evet, asal. Daha yukarılara çıkmama gerek kalmadı. Şimdi sıra geldi iki basamaklı en büyük şık Pisagor asalını bulmaya. E şimdi biz altının karesiyle yedinin karesini arkadaşlar şurada bulmuştuk toplamını. Kaç bulmuştuk? seksen beş. altının karesi artı yedinin karesi seksen beş. E tamam, bu iki basamaklı yazılabilecek en büyük sayıdır ama e, seksen beş asal olmadığı için bunu alamayız arkadaşlar. E o zaman şimdi benim bunları birer azaltmam lazım. altı ve yediyi. Niye? Çünkü benim e, yazacağım sayı arkadaşlar ne olması lazımdı? Ardışık iki doğal sayı olması lazımdı. altıyı azalttım bir. yediyi de azalttım bir. Ne yapar? yirmi beş artı otuz altı altmış bir yapar. altmış birin asallığını kontrol edelim. Evet arkadaşlar, altmış bir asal sayı. Buna göre iki basamaklı en büyük şık Pisagor asalımızı da bulduk. Bize neyi soruyordu? En küçük üç basamaklı şık Pisagor asalı, yani yüz on üç. En büyük iki basamaklı şık Pisagor asalından, yani altmış birden ne kadar fazladır diye soruyordu. elli iki fazlaymış arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. kırk üçüncü sorumuza geçelim. X, Y, Z, T küçükten büyüğe asal sayılar ve A, B, C, D doğal sayılar olmak üzere bir güvenlik şirketi şifreli mesajlaşmak için aşağıdaki şifre sistemini geliştiriyor. Gönderilen mesaj A doğal sayısı olsun. Alıcı A sayısını bakın bu şekilde asal çarpanlarına ayırmış. Alıcı mesajı A, B, C, D sayısı olarak alıyor. Bakın üstlerini alıyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz geçen e, videomuzda da zaten buna benzer bir soru çözmüştük. Neredeyse e, birebir aynısı gibi bir şey yani. E, bakın örnek olarak yüz yirmi altı sayısını vermiş. yüz yirmi altının asal çarpanlarına ayırmış. Bakın burada e, bir şey daha dikkat etmeniz gerekiyor. beş yüz yirmi altının asal çarpanı olmadığı halde yine bakın asal sayıları ne yapmış? Asal çarpanları yan yana sırasıyla yazmış arkadaşlar. Yani beş yüz yirmi altının bir asal çarpanı değil diye yazmamazlık etmemiş. Ama ne yapmış? Üstüne tabii ki sıfır koymuş. E buna göre bakın bin iki yüz bir dört basamaklı sayısı e, olarak alıyormuş. Bakın üstlerine, üstlerine baktığımız zaman üstlerine baktığımız zaman arkadaşlar değil mi? bin iki yüz biri verdi. Buna göre diyor bin iki çarpı iki yüz bir olarak çözdüğü mesajdaki çarpma işlemini gönderici yapsaydı sonucu kaç bulurdu diyor. E şimdi bin iki dört basamaklı sayı değil mi? Evet, dört basamaklı bir sayı. O zaman bakın asal sayılarımızı biz yine dört tane yazmamız gerekiyor bu sefer. Küçükten büyüğe doğru iki, üç, beş ve yedi. E şimdi bin iki, bin ikiyi yerleştireyim. Bu şekilde olur. iki yüz bir üç basamaklı sayı olduğu için arkadaşlar yine üç tane asal sayımızı yazalım. Küçükten büyüğe doğru. iki yüz biri nasıl yaparım? Bakın iki yüz bir bu şekilde yaptım. Aradaki ça-, aradaki işaret ne arkadaşlar? Çarpma işlemi. Biz de çarpma işlemi yapalım. Evet, e, tabanlar aynıysa üstlerini ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. ikinin küpü çarpı üç üzeri sıfır çarpı beş üzeri bir çarpı yedinin karesi. Bu arada yani dışarıda felaket bir şekilde gök gürlüyor arkadaşlar. Ee, evet, yapalım çarpma işlemimizi. Burası sekiz çarpı bir çarpı beş çarpı kırk dokuz. sekiz kere beş kırk. kırk ile kırk dokuzu, kırk dokuz ile dördü çarpalım önce. Ne yapar? yüz doksan altı. Sonda sıfır eklediğimiz zaman bin dokuz yüz altmış yapar arkadaşlar. Buna göre doğru cevap D şıkkı. Zaten geçen, e, videomuzdaki soruyu anlayan arkadaşlar bu soruyu da çok fazla zorlanacağını zannetmiyorum. Geçelim kırk dördüncü sorumuza. Bir doğal sayı kendisi dışındaki pozitif çarpanlarının çarpımına eşitse çarpımsal mükemmel sayıdır. Örnek vermiş, inceleyelim. altının bölenleri nedir arkadaşlar? bir, iki, üç. Bakın kendisi dışında altıyı almadık yani. Onun haricindekiler. bir, iki, üçü çarptığım zaman altıyı verdi mi bana? Verdi. Evet. sekizin bölenleri ne? bir, iki ve dörttür. Çarptığım zaman sekizi verdi mi? Verdi. E on da benzer şekilde. Bakın bunlar çarpımsal mükemmel sayılarmış. altı, sekiz ve on. Anladık herhalde olayı. A asal sayı, N doğal sayı ve A üzerine çarpımsal mükemmel sayı olduğuna göre iki bin on beşten küçük kaç tane A üzeri N sayısı vardır diyor. Şimdi arkadaşlar olayı biraz daha iyi anla-, anlayabilmek için şu yan tarafta yine biz bir analiz yapalım. A asal sayı diyor. Ne olsun? Mesela üç olsun. N doğal sayı diyor. O da iki olsun. Bir inceleme yapalım. Bakın e, bunun asal e, bölenleri nedir arkadaşlar? Bölenlerini bulacak olursak birdir. bir, üç. üçün karesini alamam. Niye? Çünkü kendisi dışındaki diyordu arkadaşlar. E şimdi bakın ben bir ile üçü çarptığım zaman üçün karesini verdim bana. Vermedi. O zaman bu, e, bu sayı olamaz arkadaşlar. Küpünü deneyelim bakalım bir de. E, bölenlerini yazalım. bir, üç ve üçün karesidir. Bakın arkadaşlar burası da üçün küpü oldu. E, o zaman bakın bu çarpımsal mükemmel sayı oldu. Evet, devam edelim. üç üzeri dörde bakalım. Ee, bir, üç, üçün karesi, üçün küpü. Evet arkadaşlar. Bakın topladığım zaman üstlerine üç, beş, altı yaptı. Ee, üç üzeri dört ile üç üzeri altı birbirine eşit olmadığından dolayı bu çarpımsal mükemmel sayı değil. Bakın dikkat ederseniz ikiyi denedik, olmadı.
dördü denedik olmadı. üçü denedik oldu. Yani acaba e, kuvveti üç olanlar hep tutuyor mu? Bir bakalım. Mesela e, asal sayı olarak beşi seçelim. Üssü olarak da üçü seçelim. Bakalım. E, bir çarpı beş çarpı beşin karesidir. E, bakın burası beşin küpü. E, burası da beşin küpü olduğundan bakın bu eşitlik sağlandı. Bir de yedi için deneyelim. yedinin küpünü alırsam bir çarpı yedi çarpı yedinin karesi. Bakın burası da yedinin küpü. Burası da yedinin küpü. Bu da sağlandı. E demek ki arkadaşlar küp olan sayılar da sağlanıyor. E buna göre bakalım deneyelim. E, en küçük asal sayımızdan başlayalım. iki. ikinin küpü olur. üçün küpü iki bin on beşten küçüktür olur. beşin küpü iki bin on beşten küçüktür olur. yedinin küpü evet olur. on birin küpü e, bakalım olur mu arkadaşlar? Şurada kendimize küçük bir yer açalım. on birin karesi nedir? yüz yirmi bir. yüz yirmi bir ile ne yapacağım ben şimdi? on biri tekrar çarpacağım. yüz yirmi bir ile on biri çarpacak olursak yüz yirmi bir, yüz yirmi bir, bir, üç, üç, bir. Evet, iki bin on beşten küçüktür. on üçün küpüne bakalım arkadaşlar. on üçün küpü acaba sağlar mı? on üçün karesi neydi? yüz altmış dokuz. E, on üç ile çarparsam yirmi yedi, on sekiz, yirmi beş, yüz altmış dokuz, yedi, dokuz, on bir. Evet, iki bin yüz doksan yedi oldu. iki bin on beşten büyük olduğu için bu sağlamaz. Kaç tane sağladı o zaman? bir, iki, üç, dört, beş. Buna göre arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Şimdi arkadaşlar bunu e, normal matematiksel olarak da e, çözümünü isteyen arkadaşlar olabilir. Ona da hemen bir yorum getirelim. Şimdi bizim çarpım a üzerine çarpımsal mükemmel sayı ise bunun bölenlerini ben yazdığım zaman bir çarpı a çarpı a, a'nın karesi, a'nın küpü nereye kadar gidecek? Kendisi haricinde. O zaman n eksi bire kadar gitmeli. O zaman arkadaşlar dikkat ederseniz sol tarafla sağ taraf birbirine eşit olacak ya. Bakın a üzeri n eşittir. E, tabanlar eşitse üstlerini ne yapacağım ben? Toplayacağım. bir artı iki artı üç artı nereye kadar gideceğim? N eksi bire kadar gideceğim arkadaşlar. A üzeri n eşittir. Bakın birden n eksi bire kadar olan sayıların toplamını nasıl bulurdum ben? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki şeklinde bulurduk. Ee, bakalım o zaman n eksi bir son terimimiz. N bir fazlası n bölü iki. E o zaman bakın tabanlar yine burada eşit. O zaman üstleri de eşit diyelim. N eşittir n eksi bir çarpı n bölü iki. N'ler buradan sadeleşirse arkadaşlar n eksi bir eşittir iki. N'i bakın bur- burada yine üç bulduk. E demek ki sadece n üç olduğu zaman, yani kuvveti üç olduğu zaman sağlıyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Sayılarımızı tekrar yazacak olursak ikinin küpü sağlıyordu. üçün küpü sağlıyordu. beşin küpü sağlıyordu. yedinin küpü sağlıyordu. Ve on birin küpü sağlıyordu. üç, dört, beş taneydi arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. Bugünün son sorusuna geldik arkadaşlar. Okuyalım. Aylin ve Meltem bir miktar fındığı her birinde eşit sayıda fındık bulunan üç gruba ayırıyor. Ee, Aylin varmış. Bir de Meltem varmış. Tamam. üç gruba diyor. O zaman şöyle bir üç grup olacak şekilde üç gruba da ayıralım. Evet. Şurası birinci grup olsun. Şurası ikinci grup olsun. Şurası da üçüncü grup olsun. Birinci gruptaki fındıkları paylaşırken Aylin'in aldığı her dokuz fındığa karşılık Meltem yedi fındık alıyor. Yani Aylin hep yedişer, dokuzar dokuzar alacağı için dokuz A tane alsın. O zaman Meltem de hep yedişer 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 alıyor. O zaman yedi A tane alsın. İkinci gruptaki fındıkları paylaşırken Aylin'in aldığı her iki fındığa karşılık mesela iki B olsun. Meltem de o zaman üç B almış olur. Üçüncü gruptaki fındıkları paylaşırken de Aylin'in aldığı her yedi fındığa karşılık yedi tane fındık alırsa yedi C, e, Meltem de beş fındık alacaksa o zaman beş C şeklinde paylaşırlar. Şimdi arkadaşlar her birinde e, her grupta eşit sayıda olmayacak mı? Evet. E şimdi bakın birinci grupta kaç tane var? on altı A tane var. İkinci grupta kaç tane var? beş B tane var. Üçüncü grupta on iki C tane var arkadaşlar. Hepsi birbirine eşit olacağından dolayı bakın bunları birbirine eşitliyorum. E şimdi on altı, e şimdi bakın biz neyi arıyoruz? Meltem'in en az fındık aldığı durumu arıyoruz. E o zaman on altı, beş ve on ikinin en küçük ortak katlarını bul-, bulmak istersek arkadaşlar kaçla eşitlenir bu? E, yüz yirmi olur mu? Hayır. on altı, on altıda patlar. iki yüz kırk diyelim o zaman. on altı ile neyi çarparsam iki yüz kırk olur. on beş çarparsam olur. E, kırk sekiz ile değil mi? beş çarparsam olur. Burada da yirmi ile çarparsam olur. Evet, A on beşmiş. B kırk sekizmiş. C de yirmiymiş. Evet arkadaşlar, buna göre diyor Meltem'in en az, Meltem şimdi birinci grupta ne kadar alıyordu? yedi A tane alıyordu. İkinci grupta ne kadar alıyordu? üç B tane alıyordu. Üçüncü grupta ne kadar alıyordu? beş C tane alıyordu. E şimdi A, B ve B ve C'yi yerlerine yazacak olursak A neydi? on beş. on beş çarpı yedi ne yapar? yüz beş. B neydi? kırk sekiz. kırk sekiz çarpı üç ne yapar? yüz kırk dört mi yapar? C neydi? yirmi. yirmi çarpı beş ne yapar? yüz yapar. yüz yapar. Bir işlem hatası, işlem hatası yaptık mı arkadaşlar? İşlem hatası yaptık mı?
Zannedersem bir işlem hatası da yapmadık. Buna göre yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dokuz olmuş oldu arkadaşlar. Meltem demek ki en az üç yüz kırk dokuz tane fındık almış arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir soruydu. Daha sonra tekrar edilecekler listesine alınabilir bence. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Zaten dışarıda da felaket bir şekilde yağmur yağıyor. E, gökte gürlüyor. O zaman ne yapalım? O zaman kaçalım arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bir, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.